Hayır hayır hayır, komple kaldır, komple oraya çek. Nereye çekelim bunu?
Kaldır al abi. Kaldır kaldır götür oraya.
Oraya, şuraya alalım mı? Sadece hop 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 oğlum.
Bir dakika kaldır kaldır.
Telefon.
Götür abi.
Hadi gel ben senin yanına oturacağım vallahi.
Ati bu şov senin için Ati. Sadece bu şovu izle. Gel abi. Yavaş, mikrofona dikkat et. Yardımcı olun Cesur'a. Beyler bu şovu bak ilk defa size yapıyorum.
Nereye yapıyoruz bu Oğuzhan abi gidiyor şu an, bulaşmayın ona.
Biraz daha getir, biraz daha getir, biraz daha getir. Hop hop hop. Mikrofonu, mikrofonu şurasında dursun, tamam. Buraya kadar okey, bir tane yeter, bir tane yeter, bir tane yeter. Burada durur ya herhalde. Bir tane yeter mi? Kanka sığmaz, çok yer kaplar. Tamam yanına koy. Mikrofona vurma. Tamam bu kadar iyi. Bu kamera çekiyor mu burayı? Okey.
O zaman teorik olarak sevmeleri lazım.
Kanka iki tarafı da görmeniz gerekiyor. Oğuzhan abi gel otur.
Yok şey nerede duracak?
Gel gel sen gel otur, gel ben halledeceğim. Şimdi beyler.
Tek argümanım bu arada.
Mustafa geliyor.
Tek argümanım bu şu an.
Beyler konuyu dağıtmayalım.
Ha haklıyım. Haklıyım.
Oğlum dinleyin dinleyin sadece.
Haklıyım. Hadi abi. Göndersene.
Benim oğlum. İstiyorsan senin olsun.
O yüzden beni çekiyor.
Beyler şşt, oğlum yayındayız yayında.
Hayır hayır.
Sakin olun, ne yapıyorsunuz? Şimdi Mustafa var ya, evleneceksen gel. Ona be, her Allah'ın günü bir yazıyor.
Lan para mı koydunuz?
Evet.
Amına. Ya siktir git ya, bu kadar da olmaz amına koyayım ya.
Bekle. Kızlardan birini alalım önce. Mustafa'yı mı alalım, kızları mı alalım buraya? Mustafa! Alkışlarınızla evleneceksen gel Mustafa!
Ama o şarkıyı açmanız lazım abi.
Gel.
Abi hoş geldin abi.
Oğlum şarkıyı açsanıza.
Gel, gel Musa.
Evleneceksen gel. Abi ne haber?
Kanka onu açman lazımdı ama vallahi açman lazımdı.
Sana kızı bulacağız sana.
Ee, gel. Açalım.
Kanka bir şey istiyorum kanka, Allah'ını seviyorsan.
Evleneceksen gel Fatih.
O şarkıyla gelsin be.
Bir daha bir daha gel. Tabii. Bir daha bir daha bir daha alalım.
Vallahi ben hep annemle hep seni izliyordum, Allah çarpsın.
<laughs> Otur abi.
Vallahi billahi izliyordum, vallahi izliyordum.
Bekle. Abi ha şöyle.
Dur.
Sen yönlendirmek ister misin komple?
Ben kanka ben kim gibi durayım biliyor musun?
Yapabilir misin? Kim?
Bu Seda Sayan'ın yanında şey vardı ya.
Tamam ben Seda Sayan'ım.
Neydi onun ismi neydi?
Uğur Uğur Uğur.
Ha, Uğur, o hiçbir şey demiyor.
Benle sen evleneceksen.
Ha, sen tamam ben Uğur gibi duracağım bunu kenarda.
Gel Fatih. Dur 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 dur. Dur dur.
Uğur abi gibi.
Dur. Geliyor. Tamam aç. Bir, iki, üç. Mustafa'yı alalım. Selam ver bir tane. Selam ver. Batu selam al. Selam ver. Abi sonra kameraya selam ver, tamam mı? Kameraya selam ver. Bak orada kamera. Evet. Dans abi.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Evleneceğim, evleneceğim bu gece.
İnşallah.
Dur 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 dur. Beyler anlatıyorum şimdi size. Olayı anlatıyorum. Emirhan gel buraya.
Yok, lavaboya gidip geliyorum.
Lavabo burada. Gel.
Oğlum lavaboya
Kanka ayıp ediyorsun ya.
Oğlum lavaboya gidip geliyorum da hemen iki dakika geliyorum.
Tamam. Şimdi anlatıyorum olayı. Hangi kameraya karşı konuşayım? Mustafa bana her gün D M'den yazıyor. Abi beni evlendir, abi beni evlendir, abi beni evlendir.
Aynen.
Doğru mu abi?
Doğru.
Yetmiyor, TikTok'tan video atıyor. Yetmiyor, Instagram'dan video atıyor. Dedim ki, tamam dedim Mustafa seni yayında evlendireceğim. Şimdi abi buraya paravan kurduk.
Tabii.
Sen burada duracaksın. Ee, yaklaşık iki tane hanımefendi mi var? İki tane hanımefendi var. İki tane hanımefendi var. Birazdan buraya gelecek abi. Kendisine sorular sor. Eğer e, uygun görürsen, beğenirsen istediğini paravanı açacağız ve seni muradına erdireceğiz. Okey mi abi?
Okey.
Sevgiler abi.
Evet.
Evet hanımefendiyi alalım buraya alkışlarla.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Talibiniz var. <laughs> Ben çok fazla sunamam. Burada karavanın arkasında beyefendi.
Tamam, ben gözükmeyeceğim.
Size birkaç tane soru soracak.
Okey.
Evet, gözüküyor mu?
Evet, gördü şu an beni ama olmadı bu.
Hayır, hayır, tam görmedi, tam görmedi. Ananı sikeyim.
Gördün mü abi? Yok, görmedim.
Abi Uğur abi gelsene yardım etsene. Yok görmedi, görmedi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam. Kamera bu.
Ha.
Hangi kameraya karşı konuşuyoruz? Tamam, bu kameraya karşı konuşuyoruz. Karavan, <laughs> karavan ne yaptı?
Karavan.
Paravan, para, özür dilerim, özür dilerim, paravan.
<laughs>
Şimdi Mustafa abi, e, talibin geldi abi.
Efendim. Evet.
Tamam mı? Biz de senin pezevenginiz.
Tamam.
Onun gibi oldu zaten. <laughs> Evet, abi konuş.
<laughs>
Hanımefendiyle konuş.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız hanımefendi?
İyiyim, teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nereden geliyorsunuz?
Ben mi? Söylemesem olur mu?
Tabii.
<laughs> Çok uzak.
Adınız neydi?
Sıla.
Sıla.
Aynen.
İsminiz de e, sizin kadar tatlıymış sesiniz kadar.
Ya erkek ya.
Ya şu an yani aşık olmak üzereyim.
Belki olabilir. Kaç yaşındasınız acaba?
otuz iki yaşındayım siz.
Oo, çok.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi üç yaşındayım.
Mustafa yaşını küçülttü.
Ee, o zaman ben de yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir mi? yirmi bir ise bir düşünebilirim bu konu
on iki yaş.
Hmm.
hakkında.
Neler istiyorsunuz benden evlilik için? Ne bekliyorsunuz?
Yani evlilik için e, maddi durumunuz nasıl acaba?
Maddi durumum iyi. Sosyal medyada e, acayip bir para kazanıyorum.
Abi otur.
Acayip. Ne kadar acayip mesela?
Aynen. Şöyle bir yirmi milyar desem bir günde kazanıyorum. Olur mu?
Günde. Beni kesmez ya. Az biraz.
otuz milyar desem.
otuz. Bunu da bir düşünebilirim, evet.
Eğer evlenirseniz çok özür dilerim, araya giriyorum. Sponsoru ben olacağım. Ev konusunda, araba konusunda söz veriyorum kendisine.
Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
O kadar iyisiniz ki sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya evim de var. Problem yok. Hanımefendi annemle de yaşayabilir. Ayrı da yaşayabilir. Sıkıntı yok. İki tane evim var.
Peki bundan sonraki hayatınızda e, nasıl bir yol ilerlemek istiyorsunuz kariyer olarak?
Nasıl bir yol ilerlemek istiyorum? Yani sizle ölüme kadar gitmek istiyorum ben.
Ölüme kadar.
Aynen. Mezara kadar gerek.
Hastalıkta sağlıkta mı abi?
Hastalıkla ve sağlıkla, evet.
Mezara kadar değil.
Şarkı söyleyebiliyor musun abi?
Evet.
Bir performansını görmek ister misin?
Oo. Evet, dinlemek isterim.
Alkışlarınızla. Kendi müzisyeni çağır. Tamam abi, evet bir performans alalım abi.
Gözlerinden esir kaldım, aşkın deryasına daldım, tatlı sözlerine kandım, sevda eli çalmış gibi. Gözlerinden esir kaldım, aşkın deryasına daldım, tatlı sözlerine kandım, bir hayale dalmış gibi.
Benim
Karamsar şair mi ne bu?
Ama bir şey değil mi?
Ben bu adamla
Geliştirmiş.
Öyle mi?
evlenirim bu arada.
Bir dakika ama şimdi şimdi şunu unuttuk.
Evet, sesi çok iyi.
Nedir abi, dinliyoruz.
Şimdi paravan açılmadan önce seyircilere soru soruluyor. Hani görüşün nedir? Aa, onlar sorulmadı abi.
Evet ben soracağım. Abi özür dilerim, daha önce evlilik programı sunmadım amına koyayım.
Görüş nedir? Vallahi ben hep izliyordum.
<laughs> Yani sırayla Batu Flex'e sormak istiyorum.
Mu Musa hep annemle izliyordum. Ha sen ya görüş kanka evde.
Evet. Batu, e, iki tarafı da gördün. Ne düşünüyorsun?
Tam göremedim, şu an bakıyorum.
Evet, e, Mustafa abime de bak.
Ee,
Benim bu gece bu adama ev vermem lazım. Bunu, bu hanımefendiyi beğenmezse, bu arada bir hanımefendi daha var. Onu da yapabilirsin.
yani şu an baktığımda gerçekten saf ve inanılmaz bir uyum görüyorum ikisinin arasında.
Şey, onu da <laughs> Öyle mi?
Ge- Gerçekten.
Çok uyumluyuz değil mi aşkım?
Hayır, şu an
<laughs>
Oğlum
bakıyorum.
Çok uyumluyuz aşkım, aynen.
açılsanız amına koyayım, döveyim miyim?
Mesela yani Mustafa abi gerek maddi gerekçeleri olsun, yani yeterliliği olsun, duruşu, e, outfit mesela old money giyinmiş o da.
Evet.
Aynen.
Evet.
Ondan sonra bakıldığında karizması, kendine ait karizması, burnundaki kemer hatları falan çok etkileyici olduğunu düşünüyorum. Ve yani bayan arkadaşımızın bundan etkilenmemesi çok çok zor. Yani sınavı zor gerçekten.
Hanımefendinin mi?
E, Sıla'ydı değil mi?
Aynen.
Evet.
Sıla Hanım'ın, evet.
Sıla Hanım kesinlikle.
Ben de aynı şey, Ozan abi seni dinleyelim.
Şimdi e,
Ama çıkartabilir miyim?
Tabii tabii isterseniz yani ben Mustafa abiye gitti aklım. Ben alayım ben size.
şimdi e, yani şöyle söyleyeyim Mustafa.
Reji yardım edelim.
E, yani ben seni çok önceden beri tanıdığım için yani aynı mahallede otur, oradakiler gibi konuşuyorum ben kanka bu arada.
Teşekkür ederim. <laughs> Sıkıntı yok abi, eyvallah.
Yani oradakiler gibi şey.
Yok estağfurullah.
Aynı mahallede oturduğum için birkaç programda da denk geldik.
Hı hı.
Yani Zuhal Hanım'ın programında da beraberdik zaten.
Aynen.
<laughs> Ondan sonra kanka bir düşün derim. Ben çünkü senin istediğin kriterleri, istediğin şeyleri biliyorum. Bir düşün derim. Yani paravanın arkasında
Ee, bu arada sesi güzel, sesi güzel ve e, dış görünüş, sen dış görünüşe bakan bir insansın diye tahmin ediyorum.
açıldıktan sonra ha söyle kanka sen.
Yok benim için problem değil.
Yok. <laughs> Nefes
Hiç.
Sesi de güzel olsa, dış
alsın yeter.
Nefes alsın yeter mi abi?
görünüşü de güzel olsa o kabul ettikten sonra benim için sorun yok.
Evet. Peki anneden anneden onay alma sıkıntısı var her zaman senin sende.
Aynen.
Nasıl yapacağız abi onu?
Anneden onay alacağım ben. Eminim, adım gibi eminim.
Öyle misin?
O zaman anneni ara.
Anne onaylayacak.
O zaman anneni ara.
Ya,
Aramayayım.
Burada mı arayayım?
Aramayayım mı diyorsun?
Yani bir talip var gibisine.
Bence aramayayım.
Öyle mi?
Netleşince, netleşince.
Bence aramayayım. O görsün ondan sonra.
Tamam. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Sen evlilik programı izledin, ben izlemedim amına koyayım.
ya önce o zaman bir şey yapalım. Ee, yani bir para, paravanı
Öpüştürelim.
Bir çay kahve içelim diyorum ben.
istiyorsa
Bence bir çaya gidebiliriz. Orada detaylı
Sen okey diyor musun ha?
Aynen.
Bu böyle mi oluyor?
konuşabiliriz. Ben hiç görmedim kendisini. Bir görmek istiyorum.
Evet Oğuzhan abi. Sen görmek istiyor musun?
Evet.
Ee, gel gel gel.
ya bir çay için derim. Yani ben bir çay için abi, bir çay için.
Aç sesi, aç aç aç. Oğuzhan abi üç üç deyince bekle. Bir, iki, üç.
Evet.
Dans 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 et abi, dans et. Bir dans yakışır bize. Bunu al.
Lan bir tek ben kaldım.
Bunu al, bunu al, bunu al. Amına koyayım, Mustafa bile evlendi, ben hala bekarım. Sikeceğim ya.
Evleneceksen.
E, yavaş al, dikkat et, bana vurma.
Hangi görüntüde ben kaldım ya. Bir tek ben varım ya.
Abi.
Ben vazgeçiyorum.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Bak, gel.
Şaka.
Aa!
Şaka. Ben sana, ben sana, ben sana sözümü tuttum.
Şaka. Bu bir şakaydı.
K e, müziği kapatabilir miyiz? O Jesse yardım etsenize.
Aradığım bayan ya.
Evet. Harbi mi?
<laughs> Aynen.
İstedin mi? Abi el ele tutuşup buradan çıkabilirsiniz. Ben sana verdiğim sözü tuttum.
Tamam.
Sıla Hanım okey misiniz sizin için?
Yani olabilir. Bir çay içelim ya.
Niye olmasın? Bir çay için.
Çay içelim aynen.
Ama okey derse gidelim.
Umarım.
Bir çay içelim.
Evet. O zaman abi alkışlarla seni uğurluyoruz. Yayında İbrahim Tilaver bir sözünü daha tuttu.
Hadi gidelim ama müzik müzik olması lazım.
Gidelim. Müzik aç e, hemen bir tane.
Müzik. <laughs>
Evlenecek geldi. Daha ne yapayım Batu? Batu masayı alalım buraya Akif.
Ya kadrajda bir tek ben kaldım.
Daha ne yapayım Batu ben?
Hepiniz kaçtınız.
Bir tek Batu.
Amına koyayım görüntü.
Batu için karavanı bir daha kapatalım. Batu'da da biri var.
Karavan değil, paravan ya.
Sana da kendi müzisyeni ayarladık amına koyayım. Ne?